Merhaba sevgili yükselen koçlar, güzel bir Mayıs ayı diliyorum. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Odağınız para. Ee, para, maddi değerleriniz, yetenekleriniz, nasıl daha fazla para kazanabilirim? Bunlar çok gündeminizde olacak. iki Mayıs'tan itibaren Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle artık e, birinci evinize, yükselen burcunuza gelen Venüs'le beraber kendinizi çok daha güzel, çok daha uyumlu, çok daha huzurlu. Tabii Venüs Koç'ta biraz çok ateşli, çok hareketli, çok böyle cıvıl cıvıl bir enerji. Ama yükselen burca gelen bir Venüs sizi daima daha güzel, daha huzurlu ve daha iyi hissettirir. on Mayıs'ta meşhur Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki retrosu başlıyor. altı Haziran'a kadar devam edecek, tam kendi doğal kapasitesine ulaşması. Çok hareketli olacaksınız çünkü üçüncü evinizdeki bu Merkür hem belki seyahatlerle alakalı gecikmeler, sıkıntılar verebilir ya da belki bazı eğitimler vardı. O eğitim konuları tekrar gündeminize gelebilir. Kardeşlerinizin, yakın çevrenizin, kuzenlerinizin hayatıyla alakalı bazı haberleşmeler, bazı iletişim konularında sıkıntılar olabilir ya da yeniden gözden geçirmeniz bazı konular gündeminize gelebilir. Ama öğrenmek, yazmak, konuşmak, tabii kendinizi doğru ifade edebilmek. Çünkü Merkür ikizlerde ve çok güzel çalışır ama retroda tabii ki gezegen yeteri kadar kendi değerlerini ve kendi hak ettiği konumları iyi yapamıyor olacaktır. Yolculuklarda dikkatli olun lütfen, trafikte dikkatli olun, çok iletişimde dikkatli konuşun. Eğitim fırsatları tekrar önünüze de gelse de belki yarım kalmış bir şeye devam etmek için güzel bir zaman ama yeni bir eğitim, yeni bir yolculuk planı ya da yeni bir iletişim şekliyle alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Lütfen bu konuda temkinli olun derim. Ve gelelim Mayıs ayının en önemli hareketlerinden birine, on bir Mayıs'taki Jüpiter'in Koç burcuna geçişi. Jüpiter uzun süre yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda kalacak. Bu konuda başka bir yayın yapacağım. Fakat birinci evinize gelen Jüpiter size gerçekten büyük bir ateş verecek, büyük bir hareket verecek, büyük bir girişimci, mücadeleci yapı verecek. Çok daha iyimser olacaksınız. Dış görünüşünüz değişebilir, gardırobunuz değişebilir, bakışınız, makyajınız, gözlüğünüz, küpeniz, her neyse artık dış görünüşle alakalı. Ama Jüpiter birinci evde kilo verebilir, iştahınız çok açılabilir. Böyle abartılı, iyimser, abartılı hallederim e, enerjilerine karşı da ne olur dikkatli olun. Ama Jüpiter orada size çok iyimser, çok neşeli bir enerji verecek. Zaten orada özgürlük, e, enerjisi hepimize daha da fazla gelecek. Çünkü Jüpiter balık çok güzeldi ama biraz fazla mı teslim olduk? Biraz fazla mı böyle fedakarlık ve böyle bir e, su enerjisi çok fazlaydı. Şimdi bu ateş hepimize e, güzel gelecek. Yani güzel enerjiler verecek diye düşünmek e, istiyorum. Kiloya ne olur dikkat edin. E, yeni girişimler için çok güzel zamanlar olacak ama Merkür'ün retroda olduğunu unutmayın, unutmayın. Ve on altı Mayıs'ta bir ay tutulması var. Şimdi zaten Mayıs ayına otuz Nisan'daki güneş tutulmasıyla giriş yapmış olacağız. Dolayısıyla o tutulmanın etkisi altı ay sürecek ve ay tutulması da on altı Mayıs'taki size bir hasat, bir sonuç verecek. Orada özellikle para konularınızda, para değerleriniz, başkalarının kaynakları, başkalarından gelen paralar konusunda epey bir hasat, bir sonuç verecek ama burada özellikle önemli bir e, konuya değinmek istiyorum. Orada Satürn'ün bir karesi var bu dolunaya, e, bu ay tutulmasına aynı zamanda. Orada biraz bastırılmış, e, biraz kadın erkek ilişkilerinde gerginlik enerjisi, biraz kısıtlayan, biraz sıkıntı veren enerjiler, özellikle e, karamsar ve yetersizlik duygusu, özellikle paranızla alakalı ya da başkalarından gelen paralar, eşin parası ya da ortaklı konularla, mesuliyetli konularla ya da krizlerle alakalı ya da kendi değerinizle alakalı bir karar alabilirsiniz, bir sonuç alabilirsiniz. Ama orada özellikle e, Satürn'ün oradan bir karesi var ve o karede size sosyal gruplardan, arkadaş çevrenizden geliyor ve aynı zamanda orası bizim umutlar evi dediğimiz, gelecek beklentilerimizle alakalı konulardan sizi kısıtlayan, daraltan konular, belki karamsarlığa iten konular olabilir. Tabii ki her zamanki gibi geçmesini bekleyeceğiz ve bu olayın bize ne göstermek istediğine antenlerimizi açarak bunun da içinden geçeceğiz. yirmi bir Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geliyor. Üçüncü evinize gelen Güneş'le beraber artık odağınız biraz paradan, biraz kendi değerlerinizden ziyade biraz yolculuklara, kısa yolculuklara, biraz etrafınıza, yakın çevrenize olacak. Belki bir eğitim konusu gündeme gelebilir. Orada Güneş İkizler'de çok güzel, üçüncü evinde kıpır kıpır size böyle yolculuklar, gitmeler, gelmeler, haberleşmeler verecektir diye düşünüyorum. yirmi beş Mayıs'ta da Mars'ın Koç burcu geçişi var. Birinci evinize gelen Mars'la beraber o ateş size daha fazla verecek. Hareket, eylem ama agresyona dikkat. Koç zaten biliyorsunuz çok önünü arkasını düşünmeyen, ilk çocuksu, saf bir burç ama çok da önünü arkasını düşünmüyor. Çok spontan ve cüretkar. Jüpiter de orada zaten. Dolayısıyla abartılı davranışlara ne olur ne olur dikkat edin. yirmi altı otuz bir Mayıs arasında Jüpiter'in Mars'la birleşimi var, kavuşumu var. Şimdi bu, bu enerji iki türlü çalışabilir. Bir tanesi Gerçekten çok büyük bir mücadele gücü. Gerçekten inançlar için çok büyük mücadele, yeni girişimler için çok büyük mücadele, fakat agresyon içinde bir abartı. Kızgınlık, öfke Jüpiter'le beraber birleşebilir. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Jüpiter çok büyüten, çok iyicil ve fırsatlar veren bir gezegen. Fakat hangi tarafı çalışır, çalıştırırsanız o tarafı besleyecektir, o tarafı büyütecektir. Dolayısıyla Mars'la birleşen bir Jüpiter öfkeyi de birleştirebilir, mücadeleyi de çoğaltabilir, abartabilir. Ne olur enerjinizi konsantre e, olarak kullanmaya dikkatli olun, temkinli olun, beni, beni hatırlayın. Fanatik, abartılı davranışlara, söylemlere, e, kas gücünüze, mücadelenize, bedeninize ne olur ne olur dikkat edin. Ve fazla vaatlerde bulunmamaya da ne olur dikkat edin. yirmi sekiz Mayıs'ta Venüs Boğa geçişiyle para evinize gelen Venüs size artık para konularında şanslar, fırsatlar verecek. Ee, biraz lüks tüketime de ne olur dikkat edin. Hani para nasılsa geliyor diye harcayayım, nasılsa gelir enerjisine karşı da temkinli olun derim. Ve ayı da otuz Mayıs'taki İkizler Burcu'ndaki yeni ayla açıyoruz, kapatıyoruz. Ve bu üçüncü evinizdeki yeni ay size şöyle bir enerji verecek. Evet, orada bir yenilik enerjisi var. Ee, bu tabii yenilik enerjisi iki üç gün sonra ortaya çıkacak. Ee, yakın çevrede belki eğitim konularında, belki kardeşlerinizin hayatıyla alakalı bir yenilik olabilir. Yolculuklarla alakalı bir yenilik fırsatı olabilir. Dediğim gibi eğitim fırsatı verilebilir. Ama orada Mayıs ayı genel videomda bahsettim. Aldebaran diye bir çok kıymetli bir sabit yıldızla kavuşan bir yeni ay. O yüzden biraz söylemlerinize, biraz başarılı olma enerjisi var, evet, ama o başarıyı da taşımaya ve düşman çeken söylemler yapmamaya ne olur dikkat edin. Çünkü üçüncü ev aynı zamanda bizim iletişim şeklimizi de anlatır. İletişim halindeyken başarılı olacağım diye çok da fazla abartılı davranışlar, abartılı söylemler içine girmeyin. Çünkü orada çok kolay düşman çekme enerjisi var. Ve deniz aşırı yolculuklara dikkat edin. Yolculuklara da dikkatli ve temkinli çıkın diyorum. Ve umarım çok güzel bir Mayıs ayı geçirirsiniz.